Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün yine çok özel bir modelle karşınızdayım. Ee, şimdi size tanıtacağım model arkadaşlar, e, klasik, birçok vintage seven arkadaşım bildiği marka olan Technos modeli. Yalnız bu modelin bir özelliği var. E, Mondia'nın Top Second modelindeki saatlerde olduğu gibi signal özelliği var. Yani signal dediğim özellikle birazdan size anlatacağım arkadaşlar. Dilerseniz saatin tanıtımına geçebiliriz. E, signal dediğim olay, bakın burada e, ışık çakıyormuş gibi bir e, yanan turuncu, e, siyah bir simge var. Bu simge e, saat mekanizmasıyla çalışıyor. Aslında bu yanmıyor arkadaşlar. Hani içerisinde bir plaka var. Turuncu bir plaka. Mekanizma bu plakayı döndürüyor. Saniye kolu ile birlikte buradaki plaka da dönüyor arkadaşlar. Hani görmüş olduğunuz gibi böyle bir sistemi var. E, takvim özelliği var ve hem otomatik hem de kurmalı bir modeldir. yirmi beş taşlı e, Swiss made mekanizması vardır bu saatin. Görmüş olduğunuz gibi kadranda oldukça şık yaşlanmış. E, hemen göstereyim. Bu şekilde kurarak da enerji sağlayabiliyorsunuz. Sallayarak da enerji sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. E, güzel özelliklerinden bir diğeri de kayışına kadar orijinal olması bu saatin. Hani mekanizma görselini de e, dilerseniz size paylaşayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar oldukça şık ve orijinal bir saat. Hani e, gene bulması oldukça zor olan saatlerden, oldukça nadir olan saatlerden. Hemen size şu şekilde saatimizi de göstereyim. Kasa çapı çok büyük bir model değil arkadaşlar. otuz dokuz milimetrenin altında bir e, saat. Zaten vintage modeller en fazla otuz sekiz otuz dokuz milimetre oluyor. Bu da merakı olan arkadaşlar için bahsedeyim. Hani bileği çok kalın olan arkadaşlar için ideal bir ölçü değildir bu ölçüler. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok nadir modellerden, hani signal özellikli modellerden, farklı model tercih etmek isteyen arkadaşlar için hani Mondia'nın Top Second modelini de araştırabilirsiniz. Aynı signal özelliğinden onda da var. Ee, evet arkadaşlar, hani benim bu saat hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Ee, beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.